Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir ürün inceleme videosunda daha beraberiz. Bugün sizlere BİM'de satılan m.original adındaki kulaklığın tanıtımını yapacağım arkadaşlar. 42 liraya aldım ben bu kulaklığı. Ona göre fiyat performans bir kulaklık. Böyle çok kaliteli bir ses beklememek lazım ya da ses izolasyonu. Bizim için işlevsel olması önemli. Zaten biraz daha maddi imkanınız varsa ona uygun kulaklık alırsınız diye düşünüyorum. Şu an benim elimdeki imkanlar dahilinde alınabilecek en ucuz kulaklıklardan bir tanesini aldım. Benim Bluetooth kulaklığım da var aslında. Şu an hatta onunla bunun sesinin kaydını alıyorum. Ama evde kablolu kulaklık tercih ediyorum. İş yerindeyken kablosuz kulaklık kullanıyorum. Bu tarz kulaklıklar genelde böyle çok eğilip bükülmeye gelmiyor. Bir yerden sonra kopuyor, ses gelmiyor, etmiyor. Çabuk yıpranıyor. Biraz daha narin oluyorlar işin açığı. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. En azından kutuyu açalım, bir üstünü okuyalım, gösterelim. Fiyat performans mıymış? Bir de çalışıyor mu onu test ederim. Öyle. O zaman videoya geçelim. Evet, ürünümüzün ön yüzeyi bu şekilde arkadaşlar. Burada yazıyor m.original diye. M.original diye okumak istiyorum ben bunu. Spring Solo renkli diyor. Uzaktan kumanda, mikrofon, yüksek kalite 3.5 milim diyor. İnternet adresleri yer alıyor. Yan tarafına baktığımızda DSN 810 sanırım bu modeli. Üretim yeri şurada yazıyor. Made in China. Burada birkaç farklı dilde özelliklerine değinilmiş. 3.5 milim kulaklık girişi, tüm telefonlar ve müzik çalarlara uyumlu, yüksek kalite bas ve tiz uyumu, iOS 5 ve 6 serisi akıllı telefonlar için uzaktan kumanda ve mikrofon desteği diyor. Evet, model No yazıyor burada. Burada yine yazmışlar 3.5 milim giriş tüm telefon ve müzik çalarlara uyumludur. Dahili mikrofon tüm akıllı telefonlarda bağlantı halinde kalmanız için müzik ve telefon çağrıları arasında kolayca geçiş yapmanızı sağlar diyor. Ayrıca uzaktan kumanda yardımıyla bir düğmeye basarak tüm çağrılarınızı cevaplayabilir ve yönletebilirsiniz diyor. Bahsettiği düğme şuradaki düğme. Evet, yani çok fazla anlatılacak bir şey yok. Kutumuzu açalım.
Bir zamanlar bu kulaklıkların 10 liraya satıldığını hatırlarım. Aynı marka mıydı onu bilmiyorum. Ama BİM'de satılan kulaklıkların 10 lira olduğunu hatırlıyorum. Bir ara 20 lira falandı. Geçenlerde kablolu kulaklığım bozuldu. Yeni bir kulaklık alayım dedim. Ama çok da para vermek istemedim. O yüzden bunu aldım. Evet, kutusu bu şekilde. Yani çok da kaliteli bir kutu değil. Başka hiçbir şey yok kutuda. Önceden sanki bunlara böyle kutu koyuyordu ya. Tabi onlar da artık buna dönmüşler. Evet. Şu plastiği çıkarayım. Şimdilik bana aslında çok güven vermedi. Yani çabuk bozulacakmış gibi duruyor. Umarım uzun süre götürür. Evet, bunu da çıkardım. Şöyle bir kablo bağı yapmışlar. Bunu da açalım. Evet. Açtığımızda bu şekilde görünüyor. Şu şekilde jack girişi mevcut. Jack girişli kulaklıkları severim. Bu kısmı biraz daha kalın arkadaşlar. Bu kısmı biraz daha kalın. Açma kapama, telefona çağrılara cevap verme tuşu bu kısım oluyor. Bu kısım biraz ince. Asıl kulaklık olan kısmı. Her iki kulaklıkta da üzerinde L veya R yazısı göremiyoruz. Zaten sağ ve sol olarak belli arkadaşlar. Hangi kulağınıza takacağınız. Ben silikonlu model kulaklık da kullanıyorum. Bu tarz kulaklık da kullanıyorum. Benim için sıkıntı olmuyor. Kimisi bunu tercih ediyor. O silikonlu kulaklıklar pek kulağına olmuyor diye. Gerçi onların da boyutları var. Kulak deliğinize göre farklı çeşitli silikonlar var. Hani daha kaliteli ürünlerde diyeyim. Kulaklığımız bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Ben her iki kulaklık çeşidini de kullanıyorum. Benim için sorun olmuyor. Bir önceki bozulan kulaklığım silikonlu kulaklıktı. Şu anda bunu almak istedim. Daha önce de bu tarz kulaklıkta kullandım. Şimdi de kulaklığımızın ses testini yapacağım. Çalışıyor mu? Onu test edeceğim. Şu an mesela bu ses kaydını bununla arıyorum arkadaşlar. Evet, bu kısmı atlamışım. Burada açma kapama düğmesinin olduğu yerde ürünün markası yazıyor gördüğünüz gibi. Ürünü yakından incelediğimde şöyle bakın ayrık olduğunu gördüm burasının. Fabrikasyon bir hatası var. Birinde var, birinde yok.
Ama sesi beni şaşırttı açıkçası. Yani beklemediğim kadar iyiydi. Yani beğendim sesini. Umarım uzun bir süre gider, kullanırım. Ses performans yönünden <clears throat> bence 10 üstünden 6 alır ya. Bana göre 6 alır arkadaşlar. Yani 42 liralık bir kulaklık için ideal yani. Kullanılabilir. Dediğim gibi çok fazla yıpratmazsanız kulaklığınızı, iyi kullanırsanız uzun ömürlü olur diye düşünüyorum. Yani bu kulaklık hakkında anlatabileceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.